Tövbe estağfurullah, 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 tövbe estağfurullah. La havle ve la kuvvete illa billah. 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 La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allahümme ve bihamdike tebareke esmeke ve teala cedduke ve la ilahe illa ente rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim ghayril mağdûbi. Amin. Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Geldik de. Geldik de. Gittik de. Geldik de.
Evet arkadaşlar. Kul rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerri nefesati fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Bakacağım bir nasıl çekiyor. Devam edeceğim. Bakalım üç dakika olmuş. Sesi de güzel kaydediyor. Tamam, sıkıntı yok. Bu şekilde gidiyorum zaten. Şey, yetmiş üç şarjı var. Şimdi ben nereye gideyim? Nereye gideyim, nereye gideyim? Yol şey mi yapsak? Nereye gitsem ki? Nane. Hacivat'la Karagöz'ün oraya gitsek? Yok ya. Ne yapayım biliyor musun? Ha, buradan karşıya geçeyim bence. Bence. Ama şeye de gidebiliriz. Yani oradan da inebiliriz aslında da. <clears throat> Telefonun bildirimi de. Neyse bir devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar. Çok tehlikeli ya. Servis geliyor bir de şimdi var ya. Ne yapacakları da belli değil. Bak, çıkamadı mesela. Hızlanmayacağım hiç. Hızlanırsam nanayız. Yavaş yavaş. Buraları ne? Anam durmuyor. Şuradan aşağıya ineceğim. Allah. Kayacağız şimdi var ya. Buradan karşıya geçeceğiz de.
Ee, hepsi dolu. Bir tane bir şey buldular.
Yaya geçidinden mi geçsek acaba? Çok tehlikeli ya. Aslında servis gelmese devam. Şöyle buradan aşağıya gideceğiz. Aman yavaş. Allah durmuyor ha. Burası neresi? Yokuşlar da yeni bitmiyor ki arkadaşlar. Garip yani. Anam anam tümseye bak. Bir şey düşmedi değil mi? Düşmedi. Burası neresi ya? Şoka gelmişiz biz. Of çok sallanıyoruz. Burada adamı yaşatmazlar, ben buradan gidiyorum. Gofret arkadaşı. Abi de çekiyor. Ee, şeye mi insek acaba? Yola mı insek? Gel geri çıkması mesela ama. İnelim ya. Gelmeseler. Taksi geliyor. Ananı dönmüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Gelme. Geliyorlar var ya. Hızlanacağım biraz ya. Ya gözüme bir şey çarptı arkadaşlar, çok kötü.
Lan metroya gelmişiz. Ananı avradını. Dur. Gelmeyin ya. Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Allah. Evet. Eyvallah. Bir de geçebilsem yerler ıslak. Hmm. Allah, araba geliyor. Gözüme bir şey çarptı ya. Göremiyorum. Devam. Bu yapraklar var ya, adamı kaydırır ha. Çok tehlikeli buralar aslında. Ey Allah. Dedik. Gelen var mı yok. Devam. Anam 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 anam. Az önce metro geçti bu arada. Anam anam. Keşke bir de bisiklet yolu olsa var ya bu mahallede. Çok iyi olacak. Yola bak.
Ya arkadaşlar çok şey ya, kalabalık olduğu için insanlar da var, yerler ıslak. Yani tehlikeli, yavaş gitmek lazım. Gelen de yok Allah'a şükür de. Oradan gelen yoksa buradan da yok, evet. Buradan vardı dedi. Şimdi onu. Evet. Lan. Çok iyi. Sağ salim geldik buraya. Burada ineceğiz. Burada her türlü inmem lazım çünkü bayağı dik yani. Allah'a şükür biri gelmedi. Gelseydin anaydık belki. Ben bu, bu yokuşu çıkayım da ya. Artık yani çıkayım bence. Üf.
on beş.